Ne oluyor? Hayırdır? Niye kilitledin kapıyı?
Bunu kimsenin görmesini istemiyorum.
Neden bahsediyorsun sen? Bak. Bak ben evimde böyle şeylerden hiç hoşlanmam. Lafı geveleme.
Tanımadığım bir numara göndermiş. Görmek istersiniz diye düşündüm.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Alper Bey'le görüşecektim.
Haberi var mı? Kendisinin deneme çekimi var çünkü.
Yoktu haberi.
Ben arayayım o zaman, şöyle geçerseniz.
Derin mi gönderdi bunu? O gönderdi tabii. Başka kim olacak? Önce bebek, şimdi de bu. Etrafımızda, buralarda bu kız.
Ben kimin gönderdiğini bilmiyorum.
Aç şunu, ara! Ara ara konuşacağım. Ara!
Sakin olun Gülseren Hanım. Eğer size zarar vermek istiyorsa sinirlenip herkese gönderebilir.
<laughs> Belki de çoktan gönderdi bile. Ya hizmetçiler de izlediyse? Ya herkes gördüyse?
Siz sakin olun. Ben konuşurum onlarla. Her gün toplanıyorlar zaten. Giderim ağızlarını ararım. Hiç merak etmeyin.
Sen de bu işin içindesin değil mi? Derin ve sen. Yoksa niye durduk yerde sana göndersin ki bu videoyu? Hı? Ne istiyorsun benden? Söyle, söyle ne istiyorsun? Para mı?
Hiçbir şey. Ben sizi korumaya çalışıyorum Gülseren Hanım. O yüzden sizi buraya yalnız çağırdım. Evde kimin haberi var bilmediğim için. Kayınvalidenizin yanında bile konuşmadım. Neden böyle bir oyuna ihtiyaç duydunuz beni ilgilendirmez. Çocuğunuzu doğurmuşsunuz, doğurmamışsınız. Kimseyi ilgilendirmez. Ben sizin Yusuf'u nasıl sevdiğinizi gördüm. Biliyorum. Ayrıca anne olmak için doğurmak şart değil.
Bu videoyu kimse görmemeli. Yoksa çocuğumu kaybederim.
Hiç merak etmeyin. Sırrınız bende güvende.